Blockcraft mıydı nedir? Evet oynuyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar sizinle bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun bu. Hadi bakalım. Lan tüh be, yapamadık. Neyse hadi bakalım. Evet şimdi böyle bir oyun oynuyoruz. Ve o oyunumuz var. Ondan sonra bu oyun böyle patalarla gelecek. Bu birinci işte bu birinci pata. Böyle arkadaşlar, bu şu gördüğünüz gibi bizim köyüm, köyüm. Ve işte bu, bu var. Böyle arkadaşlar şey yapıyorum, köy işini yapıyorum. Hadi bakalım. Ben şu an inşallah videomda güzel like'lar gelir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle bir şey yapıyorum. <clears throat> Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Böyle arkadaşlar köyün her yerine tarafını sardım. Ve işte burada benim köylülerim var. Ne yapıyorlar köylüler? Böyle. Yani işte buraya da bir hapishane yapacağım.
<clears throat> Bakalım. Hmm. Arkadaşlar böyle bir şey var ya, bunu yapsam. Hadi dur bakayım bir. Bakalım bir. Hı. Şimdi buraya da bir hapishane yapacağım. Ha, şöyle bir meşale. Güzel. Şöyle şuraya da evler de aydınlattık ya. Aydınlattık. Her şey yani böyle videomuz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu part bir, bir dahakine part iki. Hadi bakalım.